Oo, ne o Burcu? Bilmiyorum. <laughs> Bugün Oxford'u geziyor olacağız. Wow, geldik sonunda.
Otantik bir havası var.
Evet. Hogwarts öğrencilerinin yemek yediği yere götür bizi.
Tamam, götürüyorum.
Burcu araştırmadığı için biri gelirse. Açıklayın.
Niye el alemin odasını dikizledik?
Elim düştü ya. Quiet please. Günaydın arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? İncilerimi taktım. Çok böyle vintage, çok böyle İngiltere köyleri olan bir yere gidiyoruz. Bu arada Bristol'daki ikinci otelimizden çıktık. Neden iki gece farklı otelde kaldık derseniz. Çünkü her gece farklı fiyat var ve mesela dün gece kaldığımız otel bu gece çok pahalıydı. Bu otelde, bu gece kaldığımız otelde dün çok pahalıydı. Bugün uygun fiyatlı. Cuma halbuki niye uygun fiyatlı bilmiyorum. Çok değişik bir oteldi bu arada. Girdiğiniz gibi kendi check-in'inizi kendiniz yapıyorsunuz. Direct Village Hotel. Girdiğinizde check-in'inizi kendiniz yapıyorsunuz. Otelin kendi şeyi var. Starbucks'ı var ama sanırım sadece otel değil burası. Gym aynı zamanda. Dün gece altında bar var.
Altında bar var. Maç izliyorlardı. Rugby maçı vardı.
Aynen bir sürü bir sürü facility var. Ve de odada en önemlisi ütü ve ütü masası vardı. Bu çok güzeldi. Dün gece çok yorgun olduğumuz için hiçbirini anlatamadım. Fiyatları da şu an hatırlamıyorum. Mutlaka alta yazmış olurum diye düşünüyorum. Yazırım. Şimdi bugün bu turun en heyecanlı kısmına geliyoruz. Çünkü benim sabırsızlıkla beklediğim İngiltere'nin o kırsal köyleri, meşhur köyleri, Bibury, Castle Combe, Cotswolds bölgesine gideceğiz ve köy köy gezeceğiz. Çok böyle masalsı yerler. Yağmur da yağacak. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Gidiyoruz o zaman. Berkay'ı da senede bir kere böyle vintage giydirme hakkım var.
Evet, o hakkını bugün kullandı.
<laughs> O hakkımı bugün <laughs> kullanıyorum şu an.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Arkadaşlar bu sokakların vintage'lığı ne oluyor? Oha, bu arabalar hiç yakışmıyor şu an buraya.
Kusura bakmayın.
Araba girmesi yasak olsaydı keşke.
O zaman yürüyeceksin.
Şaka şaka.
İn arabadan.
Şaka şaka. Swan Hotel. Of, senin şu araba koku yüzünden hiçbir şey çekemiyorum.
Neymiş o be? Allah Allah.
<laughs> İşte. Bu nasıl bir bina? Bu binalar nasıl binalar?
Şimdi bu muhteşem yere giriyoruz arkadaşlar. Bir muhteşem ya, muhteşem. Umarım yer buluruz bu arada. Bana niye kapı kapatılıyor? Burcu, yer bulamazsak.
Kapıyı kapatıyor.
Ay her şey çok güzel. <laughs> İnsanlar var, utanıyorum çekmeye. Bu arada Burcu, vlog, Burcu ve Osman bu vlogumuza buradan dahil oluyorlar.
Beni tanıyorlar.
Arkadaşlar ya, kız nasıl giyinmiş. Burcu, beğendin mi burayı?
Çok.
Osman?
Güzel, otantik bir havası var.
Evet ya. <laughs>
Bu resmi yorum neden? İçerisi biraz rutubet kokuyor.
Ama yani babaannemin evinden eski yani. Çok eski bir yer burası, kim bilir.
Evet. Eskidir. 1500 küsur yazıyordu kapılarında. Doğru mudur bilmiyorum.
1500 küsür. Doğrudur. Çıkınca okuyacağım artık bilgilendirmeleri. Bizi ikinci kata verdiler. Ay çok güzel ya. Oo, ne o Burcu?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl öğrettin? Kibarca tutacağız onları. Evet, çıkıyoruz. Birinci destinasyonumuz tamamlandı. Castle Combe'deyiz arkadaşlar. Ya burası o kadar tatlı bir köy ki. Ama yani çok kalabalık şu an, yani aşırı fazla insan var. Car Park'ta çok uzağa koymuşlar. O yüzden Berkay beni buralarda bırakacak. Ben birazcık fotoğraflar falan çekeceğim şimdi. Reels'ları görseniz burayla ilgili sanki terk edilmiş bir köy izlenimi var Reels'larda. Yani büyük ihtimal sabahın 6'sında falan geliyorlar. Harika bir köy ya. Çok güzel. Şuralara bakar mısınız? Evet, bu tatlı köyün sonuna geldik. Zaten bakın bu köprü var. Şurası. Bakın tam şu açıdan. Buradan çok güzel Reels'lar çekiyorlar, fotoğraflar çekiyorlar falan ama buraya bir örneğini koyacağım. Tabii şimdi çok insan olduğu için çekemiyorum. Tam şu yolun sonunda da bir köy meydanı gibi bir yer var. Bir de şuraya giremediğimiz için bayağı üzgünüm. Manor House. Buranın da birkaç tane şeyini koyacağım. Yani kalmamız, konaklamamız mı gerekiyordu bilmiyorum ama Kapalı bütün kapıları ve kimse giremiyor. 2 saattir deniyorlar. Böyle. Castle Combe'yi beğendiniz mi? Masallar diyarı gibi bir yer yani gerçekten. İnsanlar olmasaydı bunu daha çok hissedebilecektik. Çok fazla insan var. O yüzden sabahın çok erken saatinde gelinmeli yani buraya. Büyük ihtimal şimdi Bibury köyüne gidiyoruz. O da buraya bir saat uzaklıkta. Büyük ihtimal orada da çok insan olacak. Bakacağız artık. Ağaçlar sararmış, kızarır diye beklemiştim ben birkaç tane. Ama orada bir evde onlar nasıl o kadar kızarmıştı Berkay?
Belki türleri farklı ağaçlar.
Hani yerlere bile dökülmüş. Ben onu biliyor musun sahte zannettim. Hani böyle yapay yapraklar oluyor ya o renk.
Yok be, gerçek bu ağaç.
Gerçekti ama bir de dökülmüş yani. Güzeldi. Saçımız başımız mahvoldu. Bir saat uzaklıkta bir yolumuz, çillerim bile çıkmış. Bibury'ye gidiyoruz. Bibury de bir köy. Umarım orada az insan olur bu sefer. Çünkü köyün bütün havasını <laughs> kaçırıyor. Yani insanlara bir şey demiyorum da oraya mesela araba girmemeli. Çünkü mesela taş köprü var. Oradan utanmasa otobüs geçecek yani. Zermatt diye bir köy vardı mesela İsviçre'de. Oraya aracın girmesi yasaktı o köye. Herkes bir önceki yerleşim biriminde arabalarını park ediyorlardı. Sadece tren girebiliyordu. Hani böyle bir şey olmalı bence. Burada da tren ağına çok gelişmiş diyemiyorum İngiltere'ye.
İsviçre kadar değil.
İsviçre kadar mı değil?
Almanya kadar değil.
Bir de yağmurla mücadele ettik deliler gibi. Şu an nasıl güneş var bir bakın. Yani yağmurla bayağı soğukla mücadele ettik az önce çekim yaparken falan filan. Şu an güneş çıktı, bayağı güp güneşli. Mesela neden buraları ünlü olmamıştı? Buraları da çok güzel ama işte orada su var, böyle dere, taş köprü falan var ya. Yoksa buradaki evler de gayet çok güzel. Arabanın camlarının kirinden artık ne kadar görebilirsiniz o kadar takip edin. Üçüncü destinasyonumuza geldik. Burada Bibury köyündeyiz şu anda. Osman her yerin böyle olduğunu iddia ediyor.
Her yere benziyor.
<laughs> Her yer aynı diyor. Ama burada bakın hiç tam bir köy. Hiç 2023'e ait hiçbir şey yok şu an. Arkadaşlar Swan Otel'in güzelliğine bakın ya. Çok güzel. Böyle otel mi olur? Akşam güneşi güzele vuruyor.
Our hearts beat.
Selam arkadaşlar, şu anda Bibury köyünden ayrıldık. Vlog'a ne kadar hakim olabildim bilmiyorum. Çünkü 4 tane destinasyonumuz vardı en başında da söylediğim gibi ve bunları gün batmadan, güneş batmadan yetiştirmemiz gerekiyor. Çünkü 6'da hava kararıyor ve ondan sonra hani buraya kadar gelmişken de görmek istiyoruz hepsini. Şu an saat 5:30 <laughs> ve güneş Batmak üzere. Son destinasyonumuza 7-8 dakika kaldı. Çok beğendim buraları. Yani bir daha gelsen gelirim o derece yani. Gezdik gördük, kesin bir daha gelmeyiz ama bir daha gelsem bir gelirse takılır gelirim. Bir gelirse. Hayır bir de bu destinasyonlara giderken o kadar güzel yollardan geçtik ki bayıldım ya. Çok güzel.
We began to feel the fire.
St. Edward's Church'teyiz. Ve şurada influencerların böyle çekim yaptığı bir kapı var. Sırf bu kapı için geldik diyebiliriz yani. Church her yerde var ama church için şu kapı her yerde yok. Bakın görüyor musunuz? O kadar güzel ki. Devam ediyoruz. Burası son destinasyonumuzdu. Stow on the Wold diye bir kasaba.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Şimdi bu Stow on the Wold köyünde şuraya giriyoruz artık. Acıktık. Bakalım 4 kişilik yer var mı? Bir de bu da önemli. Arkadaşlar yer yokmuş orada. Tuvalet de bulamıyoruz şu an. Üf. Şu restoranların içine bakar mısınız ya? Bu ne? Bir mekan bulamadınız be. Bir mekan bulamadınız.
Mekan buluyoruz da almadılar.
Yemek yokmuş mekanlarda. Hep alkol.
Ay burası mı şey?
Ve live music. Müzikle doyamayız. Hiçbir yer bulamayınca biz. <laughs> Burger'a düştük, noodle'a düştük ya. Hiçbir yer bulamadık yani.
Düştük değil ki. Gayet güzel.
Şu an Osman'dan mutlusu yok. <laughs> Burcu Hanım, Burcu Hanım.
İrem.
Yerim Berkay, git kendine yaptır. Berkay şimdi burger alacaktı, benimkinin tadına. Fast food'a düştük. Ne yapalım, açlıktan öldük. Saat olmuş 8.30.
Evet, 31. İrem'e tatlı vermediler mi?
Wow, margarita almışsın. Ne margarita mıydı bu ya?
Margarita.
Evet, Dixit oynuyoruz arkadaşlar. Osman ve Burcu'yla ilk elin günahı olmaz diyerekten anlattık oyunu ama her oyun ilk tur anlaşılır.
Anlamadım.
<laughs> Elimdeki kartları size gösterebilirim.
Bak şimdi. Kartlar bunlar.
Onlar görmesin, size göster.
Hangisi benim kartım? Bunu bilmeye çalışıyorsunuz. Sıralama bu şekilde.
Şimdi Berkay kartlardan birine dedi ki
1, 2, 3, 4. Bütün kartlara bakacaksınız.
benim burada ne işim var?
En son herkes hazır olduğunda bir rakam söyleyecek. Benim kartım hangisi olabilir? Bunu bulmaya çalışıyorsunuz.
Bir hangisiydi? Benim burada ne işim var cümlesini hangi karta söylemiştir sizce? Yılanın hayal gücü. Osman sinirlendi. Çünkü puan alamadı.
Hadi bakalım.
İkinci el, üçüncü eldeyiz. Burcu hadi bir cümle söyleyecek.
Hadi bakalım.
İnşallah satranç oynuyor. Bir cümle söyleyecek alt taraf. Benim kartlarımın hepsine baktın.
Refleks olarak baktım da hiç hatırlamıyorum İrem ya.
Yemin ederim hepsine baktın.
Hiç hatırlamıyorum baktım.
Ne yapacağız şimdi? Ya sen gerçekten hilecisin ya.
Refleks olarak baktım. Ya ne hilesi farkında olmadan baktım.
Hile ya.
Hadi oyna oyna.
Bu benim kartlarımı gördün, ne yapacağız ya?
İrem sen konuşuyorsun, düşünemiyorum, kapatıyorum.
Kartlarıma baktı kanki. Öğrenciyim. Günaydın arkadaşlar. Son günümüz Oxford'dayız. Ay güzel olmuşuz be.
Evet.
Bugün yağmur yok. Saçım belki birazcık dayanır. Size Oxford saçı yaptım.
Bugün güneş var.
Aynen ya. Sonunda ya. Şimdi arabaları böyle birazcık merkezi birazcık uzak bir yere koyduk. Yani mecburen, çünkü şehir merkezinde çok fazla araba park edecek yer olmuyor. Olsa da böyle 6 saati falan 20-40 pound falan bir şeyler diyorlar. O yüzden biz de birazcık yürüyoruz. 15 dakika yürüyeceğiz. Bugün Oxford'u geziyor olacağız.
Kalıntılarını çıkarırken 2003 yılında burada 64 tane mezar bulmuşlar. Mezarlık mı ne varmış burada bir yer.
Geçtiğimiz yerlerde mi?
Evet, 16. yüzyıldan olduğu tahmin ediliyor yapı.
Sabah Osman bizi oda numaramıza arayıp işletti arkadaşlar. Ödümüz koptu. Dedi, zannettik ki bize odadan çıkın diyorlar falan. Geç kaldık sandık. Yap bakayım bir bizi o odadan çıkmamızı söyle.
Söyle bak.
Söyle. Ani bir kararla meydana çıkınca ilk seçtiğimiz yer burası oldu breakfast için. Yazıyor zaten breakfast. Art Cafe'ye giriyoruz. Tuzlu krep yiyeceğiz. Bir bakayım ne var içinde, tuzlu krep.
Yani sebze ve peynir ama peynirler tam erimemiş.
Güzel güzel. Evet.
Biraz daha beklemesi gerekebilir.
Peynirlerin biraz daha. İşte tam yapmıyorlar. Geçen onu söyledim.
Tam çok acele ediyorlar yani.
Mesela içine şey koydu. Mantar koydu. Tam pişirmemiş böyle. Tamam mı? Çiğ gibiydi. Dedim ki pişirmemiş mi? Biz risk etmiyorum.
Tavuk yapar.
<laughs> Çikolata her türlü erir çünkü yani.
Şey koyarız.
<laughs> Krepler 7,5 falan bu arada arkadaşlar.
What are you doing?
Yap hadi bir kuple, bir replik yap. Hadi.
Please don't do.
Please don't run. Please. Please. Dur, ben de yapıyordum Hint aksanı ya.
Please, please, please.
Please don't do. Please don't open these doors.
What are you? <laughs> T'leri de yap şöyle.
What are you doing?
D'leri T yap.
What are you doing?
T'leri de yap. Bak don't değil don't do.
Don't.
Don't.
Ha evet, her şeyin sonuna D getirirsen öyle bir şey
Hayır.
Hayır hayır.
vardı.
T'leri de yapacaksın.
Öyle değil. Heh, T'leri de.
Cümlelerin sonuna D getir.
Mesela what değil bak what diyor ya.
What?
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 What are you doing?
Evet, Oxford sokaklarında yürümeye başladık artık. Enerjimizi aldık. Sakin görünüyor seyirciler.
Gördüğün kadarıyla Cambridge mi güzel Oxford mu?
Çok bir daha bir şey görmedik.
Ya şu ana kadar bir şey görmedik ama şu an Cambridge
Hemen Cambridge güzellemesi yapma.
İşte bu hepsi bu zaten. Hep bu kadar.
bir tık daha
Kendi memleketini övecek illa.
Benim memleketim Diyarbakır.
Glasgow daha güzel. Glasgow daha güzel.
Diyarbakır daha güzel.
<laughs> Minnoş'um bizi Harry Potter ve öğrencilerinin, Hogwarts öğrencilerinin yemek yediği yere götür.
Ne?
Hogwarts öğrencilerinin yemek yediği yere götür bizi.
Tamam, götürüyorum. Kamerayı 2 dakika sonra açarsın.
Şuranın Christchurch olduğunu düşünüyorum şu anda ve buraya giriş sanırım pahalıymış.
Yok da çok benziyor. Buna isterken bir şey olur.
Bakalım şimdi sokabileceğiz mi bunları?
Girmem valla ne kadar?
Christchurch.
Ne kadar?
Bilmiyorum, internette yazmıyor. Şimdi bir kalp çarpıntısıyla soracağız.
Bir sor.
Güzel bir yer olduğu belli, şuraya bak. Ne demek sold out ya? Nasıl bir yerin şeyi sold out olabilir? Bayağı güzel bir yere benziyor. Ama sold out diyor ya. Şu eleman. Gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten de almıyor. Yani ta cuma günü sabah 10'dan almamız gerekiyormuş biletleri. Burcu araştırmadığı için
Araştırdım ve söyledim.
Oxfordshire bölgesinde yaşıyor.
Fiyatını da söyledim.
Oxfordshire'da yaşıyor.
Şair neresi ya?
Cambridgeshire'da yaşıyor.
Oxford Şair neresi?
Ben bir işte yaşıyorum.
<laughs>
Biletin fiyatını bile söyledim.
Evet de önceden rezervasyon yapmamız gerektiğini söyledin mi?
Onu nereden bileyim?
Çok üzüldüm ya.
Ben de bilmiyorum.
Arka kapı var mı diye.
Bir daha getireceksiniz bizi buraya. Biz Kasım'da geleceğiz. Arabayla bizi buraya getireceksiniz.
Tamam.
Söz ver.
Söz. Osman'a sor.
Of, ben anlamam, sözümü aldım.
Tamam. Getireceğim seni.
Ya Harry Potter'ın yemek yediği şey falan filan ya. Neyse, bir dahaki Cambridge'e geldiğimizde Osman bizi getirecek buraya arabayla.
Hı.
Değil mi kanka? Biz de orada yemek yemek istiyoruz.
Diyor.
Ben yedim daha önce.
<laughs> Biz yemedik, yemiyoruz. Niye söylemediniz cuma gününe rezervasyon yaptırmamız gerektiğini? Allah'ın church'ü 16 pound vermek istiyorum diyorsunuz. Diyor ki giremezsin. Böyle işte. Değil mi Osman? Biz de yemek yemek <laughs> istiyoruz. Türkiye'de böyle bir şey olur muydu? Belki Dolmabahçe pazartesi günleri kapalı. Belki orada böyle bir şey yaşanabilirdi. Nereye geleceğiz şimdi? Evet. Bodleian Library. Buraya geldik. Şu anda çok IQ oranı yüksek bir yerdeyiz.
Oxford.
Dikkatli ol.
Aksine buranın hepsi turist olduğu için ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> Düşünüyorsun. Ama üniversite. University Church'muş Berkay bu. Kilisesi.
Bak burası
Bakalım, gelin.
Christchurch'e giremedik. Buraya girelim bari. The tower is open. Yine 5 pound arkadaşlar ücreti. Burcu. 5 poundmuş. Bari buraya girelim ya. Herkes de bir şeyler yiyip içiyor.
Hayatında church görmedim.
Oxford Church'ü görmedim kanki. Niye beni küçümsedin şimdi? Görmedim belki.
Bakın burada böyle bir sıra var. Yukarının manzarasını görmek için Galata Kulesi gibi düşünün. Bayağı sıraya girdik yani. Ve içimiz gıyılıyor. İçim gıyıldı kanki.
Kulaklarımı hissetmiyorum.
Müzikten. Bakın Tower için bekleme süresi 30 dakika. Bekledik yani bayağı.
No, I can't trade.
Çıkmaya devam ediyoruz.
Kanka çok yoruldum. Bacaklarım titriyor.
Yaşlı mısın?
Hadi şuradan çıkıyoruz.
Ya saçmalama. Bak sen de var ya Osman gibisin ya. Köy evi gibi. Çok dar. Hani birisi gelirse şu an sıkışacağız. Arkadaşlar bu manzarayı böyle güzel güzel görüyorsunuz ama burada şöyle bir alanda duruyoruz ve buraya çıkarken <laughs> öldük ya.
Ölüyoruz. Kapalı alan fobim
Sıkışıyorsunuz insanlarla falan, çok fena. Osman bakın gelmeyi istemedi ve şurada oturuyor.
akıllı
Oyun oynuyor. Telefonda ne yapıyor bakalım. <laughs> Gelmeyerek akıllılık etti diyebilir miyiz bilmiyorum.
diyebiliriz.
Merdivenler biraz yorucuydu ya.
Çünkü merdiven çok kötüydü.
Merdivenler çok yorucu. Öldük kanki.
Evet, nasıldı?
Gerçekten çok yorucuydu. Yani şu küçüklük yerde duracağız. Ben zannettim ki koca bir teras var. Bir şey var zannettim.
Yok, hiçbir şey yok.
Yani 5 pound olmasından belliydi.
Belli. Normalde böyle şeyler 10 bandı olması gerekirken.
Birazcık şu tarafa bakalım.
Tam tur olduğunu düşünüyorsunuz ama ben zor geçiyorum, zor sığıyorum buraya ya. Bir de bunun geri dönüşü var ha, unutmayın. Kapı.
Ama oradan mı?
Devam et, devam et.
Azıcık izleyelim bari, o kadar geldik.
Ha bakın bakın, tamam. 5 poundluk bakabilirsiniz.
Aynen. Bak kanki şuraya zoomla Berkay. Şu eve bak çabuk.
Oha çok güzel.
Evin güzelliği şu yatak.
El alemin evini dikizliyoruz şu an. Yatak odasını çekiyoruz birine.
Şu ana kadar gördüğüm en güzel şey.
Bence o otel, biliyor musun? Bak içeride bir abla temizlik yapıyor.
Müthiş bir otel o zaman.
Niye el alemin odasını dikizledik?
Dibim düştü ya.
Niye bize böyle bir oda tutmadınız?
Terasının güzelliğine bak. Bak 5 pound vermemize gerek kalmazdı orada kalsaydık.
Yo, burası daha yüksek, burası daha güzel.
Old Bank Hotel mi? Yok. Old Hotel. Çok güzel. Ciğerci kedileri.
Osman'ın Oxford'da iki tane makalesi var. Oxford'da bilim adamı oldu. Ondan sonra burada Osman'ı tanıyorlar. Şimdi soralım bak birisine. Osman diyelim, tanır. Değil mi Burcu? <laughs> Soralım mı? Quiet please. Bakın University of Oxford'dayız. Quiet please. Bayağı turist var burada ya. Böyle bir üniversitede öğrenci olmak da bir değişik. Sürekli turistler var vesaire. Değil mi? Zor oluyor mu senin için Osman?
<laughs> Öğrenci miyim?
<laughs> Bakın Oxford deyince de burası. Google'a yazın. Büyük ihtimal bu köprü çıkar. Bridge of Sighs. Bayağı poppy bir köprü. Buradan geçelim. Arkadaşlar New College'e geldik. Buraya da giremiyoruz yani. Access yoktur. Yoktur. Oraya access yok, buraya yok, oraya yok, buraya yok. Biz niye Oxford'a geldik? Açıklayın.
Sokaklarını gezmek için. Kesinlikle katılıyorum.
Cambridge de daha güzel. Mutlu musunuz?
Cambridge daha güzel çünkü.
Bir daha söylesene o ilçelerin isimlerini.
Neyleri?
İlçelerin isimlerini bir daha söylesene.
<laughs> Bir daha say.
Cotswolds, Bibury, Stow on the Wold.
Ha. Ha.
Düşüyordum.
Sneakers.
Castle Combe.
Ne? Castle Combe. Bu kadar.
Bomonti.
Bibury olduğuna eminiz yani, öyle mi? Bibury değil yani.
Burberry olsun istersen. <laughs>
Ama B, B, I ise Bibury'dir bence.
Vallahi olabilir. Bibury olmayabilir yani bu arada. Beni rezil mi etmeye çalışıyorsunuz?
Bomonti. Sneakers.
Nasıl yazılıyorsa öyle okudum. Önceden gelip de mesela Christ Church olsun, New College olsun bunların yani araştırıp da rezervasyonlarınızı yaparsanız, alırsanız biletlerinizi önceden belki daha hani zamanımız dolu geçebilirdi. Öyle söyleyeyim. Sıkıldık ya, sıkıldık. Cambridge daha güzel. Bunların memleketi. Şunlardan takalım bari. Evet, punting tura karar verdik şu an bir anda.
Kanka beğenmedim.
Bir anda. Kanki daha binmedik.
Negatif. Hayır, insanları beğenmedim, çok suratlı.
Ha evet ya, sevimli değiller çok.
Cambridge'dekiler nasıldı?
<gasps> Bu ne? Islak ıslak.
Bilir mi?
Nasıl binelim Allah için?
Ay onlar bindirecek ya.
Bekle bekle.
Osman adamın küreğini bırak.
Yok yok, onlar biz yardım etmek için Cambridge'de onları kullanılıyor yaşlarını.
<laughs> Hadi bakalım. Yorulmuştuk, iyi oldu, dinleniriz.
Ben oturamaz.
Niye?
<laughs> Çünkü bu yarım bizim minder.
Bizim de yarım, benim götün yarısı boş.
Evet, Berkay da beni öyle bitiriyor ki zaten şu an nasıl duruyorum.
Götün yarısı boş.
Başladı.
Evet, ne haber?
Sen biraz iletişim kursana kanki. Sen Cambridge'dekilere bayağı aşinasın.
Aynen.
Birkaç kere punting turu yapmıştın.
Hakimsin sen bu sektöre.
Organizatörlük yap biraz arkadaşlarına.
Memleketim değil. Cambridge olsa.
Senin memleketine gelirsek bir punting turu ayarlar mısın?
Kesinlikle.
Bak çıkışta şurası güzelmiş ha.
Geçen arkadaşım geldi.
Beğenir misiniz bilmiyorum.
Hi guys, my name's Matthew. I'll be your chauffeur today. How are you all doing? Just on our right here is the Botanic Gardens.
Hı hı.
It's the oldest greenhouse complex in the UK and the third oldest in the world.
Hmm.
It was founded in 1621 and it's home to over 5
Adım. Konuşsana.
Yok konuş.
Güneşten böyle sudan böyle bir huzur geldi, mayışıklık geldi.
Hayır konuş.
Bu sudan mı?
Bizim de huzurumuzu bozuyordun ya, sen de konuş.
Ama su her türlü huzur getirir ya.
Çamurlu bir su.
Sizin huzurunuzu mu bozuyordum?
Evet.
<laughs> Böyle bir şey. Osman'ın huzurunu bozuyormuşum. Burcu. Ups.
So Oxford rowing team is they have the Oxford Cambridge Boat Race that happens in Putney each year in London. The competition between Oxford and Cambridge.
Evet, turumuzu tamamladık arkadaşlar. Çok da anlatmalı bir tur değil. Cambridge'deki çok daha güzeldi. Zaten çok da anlatılacak bir şey de yoktu gerçi.
Anlatılacak bir şey de yoktu.
<gasps> Ups. 10 pound'a yine böyle huzurlu bir aktivite. Yine fena değil. Huzur isterseniz ama çok bina mina göremiyorsunuz. Bir tane roof bar bulduk. Orayı deneyeceğiz. Bakalım yer var mı? Hani? Şurayı. <laughs>
Onu da çekiyor.
Wow, geldik sonunda. Güzel bir yer.
Böyle 3-5 kat aşağıda değildir. Birinde restoran.
Bette bete girilir burada. Böyle bir rooftop bar. Böyle rooftop bar da nerede gördünüz arkadaşlar? Gotik.
Cambridge'de.
Ne Cambridge'miş ya.
Götürmüyorsun ki bizi. Bizi götürmüyorsun. Burcu. Burcu.